Esselamu Aleyküm. Temel Arapça programımızın 4. ünitesi ile devam edeceğiz inşallah. Bu ünitede, bu kısımda Sin, Sad ve Z harfleri var. Bunlarla ilgili açıklamalar, alıştırmalar var. Önce konuya giriş. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Allah esenlik ve Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Esselam, esenlik, aleyküm üzerinize ve rahmet, Allah Teala. Nasıl tamamı şöyle oluyor. Esenlik ve Allah'ın rahmeti sizin üzerinize olsun. Gelelim bugünkü dersimizin şeylerine, kalemlerine. Semekatun, bu semeketun. Yanlış söylüyorum. Semeketun balık. Nisrun kartal. Enanas, işte ananas. Sin harfi başta böyle, ortada böyle, sonunda böyle oluyor. Harekeleri üstünlü S, serir böyle yatak demek. Sinnün diş, S esreli böyle demek. Si, sur duvar demek. Sin ötreli böyle böyle. Mestaratun, o sin cezimli, o da böyle. Mestara da işte cetvel, ölçme aleti. Uzun halleri şöyle. Sakun işte böyle. Sukun böyle. Kürsiyün bu da böyle. Yani elifle uzatılmış, vavla uzatılmış ve ye ile uzatılmış halleri de böyle oluyor. Şimdi tabii ki hemen olduğu gibi, her zaman olduğu gibi şeyimiz, alıştırmamız. Ananas bu işaretlenmiş. Ben buradan hemen şeyi alayım. Şu oku. Semeke, semeketun balık. Ananas bu. Surun duvar. Mestaratun cetvel. Sinnun diş. Nisrun kartal. Ne kaldı geriye? Serirun yatak. O da bu. O da bu. Sonra saad S'ye benziyor. Sad harfinin özelliği daha kalın olması, daha kalın okunuyor. Semi Allahu limen hamidehu. Semi'a işitti. Semi'a işitti. Allahu Allah Teala Allah işitti ki milli men o kişi ki hamidehu onu övdü. Onu övdü. Allah onu öveni işitti. Semi Allahu limen hamidehu. Allah onu öveni, Allah kendisini öveni işitti.
Geçelim. Sunduk, sandık, sad harfi başta böyle. Hısan, at, at, feres diye de at gelmişti. O da at. Hısan da at. Arapçada bir kelimenin, bir nesnenin birden fazla ismi var. Bu da bir örnek. Hısan, o da at demek. Ortada sad harfi ortada böyle. Kamis, gömlek, sonunda sad, sonunda böyle oluyor. Harekeli halleri ise sahnun, suhnun diye de geçmişti. Bu sahan, tabak. Üstünlü böyle sağ diye okunuyor. Sıhricun, sad esreli hali böyle, bu tanker demek. Sıhric. Suretun resim demek. Sad ötreli böyle oluyor. Usfurun, usfur kuş, serçe. Sad ötreli hali de böyle oluyor. Ötreli değil, cezimli halde böyle oluyor. Uzun şeyleri uzatılmış halleri şöyle. Sabun böyle, sağ uzatılmış böyle. Kusurun su böyle. Vav ile uzatılmış hali, y ile uzatılmış halde si veya si, kasirun, o da böyle. Yine alıştırmamızı yapalım. Suretun resim böyle. Sahnun tabak böyle. Hisanun at böyle. Sundukun sandık böyle zaten. Kamisun gömlek böyle. Usfurun serçe kuş böyle. Sıhricun o da tanker, o da böyle. Buradan Z harfine geçeceğiz. Geçmeden önce Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Eûzü ben sığınırım. Billahi Allah'a, mindendan, eşşeytan şeytandan, erracim kovulmuş. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ben Allah'a sığınırım kovulmuş şeytandan. Şimdi Z ile ilgili, Z harfiyle ilgili kelimelere bakalım. Zehretun çiçek, hızamun kemer, hubzun ekmek, ekmek bu. Bizim gobit benzeri ekmeği koymuşlar. Onun için belki ilk bakışta anlaşılmayabilir. Ekmek bu. Zeytunun bizim zeytin dediğimiz zeytun, zirrun bu düğme, zuhurun çiçekler. Hadi zaten de bu zehretun çiçek kelimesinin çoğulu. Kuffaz o da eldiven. Şimdi Z başta böyle, ortada böyle, sonda böyle. Ortadaki ile baştaki, sondaki hali aynı zaten. Çünkü sondan eklenmiyor. Z üstünlüğü böyle. Z.
Z esreli böyle zi, Z ötreli böyle zu. Bu da cezimli tabii z diye kalıyoruz, okuyamıyoruz çünkü cezimli. Uzatılmış halleri şöyle za, işte elifle uzatılmış za, zara, zara, ötreyle vavla uzatılmış hali zu, yazuru, ye ile uzatılmış hali zi, zi ve zir. Böyle. Şimdi bu şeyleri yapalım. Alıştırmaları. Kuffaz. Kuffaz neydi? Eldivendi. Zeytun, zeytin. Zirrun bu düğme. Zuhurun çiçekler. Hubzun ekmek. Zehretun çiçek. Hizam bu da kemer. Şimdi alıştırma var. Bu alıştırmada fi, ala, fevka, tahte, emame, halfe kelimelerini göreceğiz. Fi içinde demek, bir şeyin içinde. Ala bir şeyin üzerinde ama ona dokunur vaziyette üzerinde. Fevka yukarısında, bir şeyin yukarısında. Tahte altında, bir şeyin altında. Emame bir şeyin önünde, halfe de bir şeyin arkasında demek. İçinde, üstünde, yukarısında, altında, önünde ve arkasında demek. Şimdi bakalım. El mistarate ale tavileti. Mistara neydi? Demin geçmişti. Cetvel. Tavile geçmemişti. O da sehpa, masa demek böyle. Şimdi el mistaratu cetvel ala üzerinde, neyin üzerinde? Et taviletu sehpanın üzerinde. Cetvel sehpanın üzerinde. Et tayru, tayr kuş. Yatıyru, tara yatıyru, bu da uçmak demek. Yatıyru uçuyor. Kuş uçuyor. Fevka yukarısında. Eşşecereti. Şecere ağaç, işte o ağacın dalı. Kuş ağacın yukarısında uçuyor. El hızâ'u, hıza ayakkabıydı. Bakın bu da ayakkabı. Tahte altında es-serir. Serir de yatak. Ayakkabı yatağın altında. Semeke demin geçmişti. Balık sunduk geçmiştik, sandık, kutu. Es-semeketu balık fi içinde, es sunduk, fis sunduk balık sandığın içinde, balık kutunun içinde.
El hısanu, hısan at, emame önünde, ez zerafe, ez zurafe, ez zurafe, zürafanın önünde. At zürafanın önünde. Ez zurafetu, zürafa, emamel hısanı. Zürafa şeyin atın önünde. Şimdi ikinci alıştırma, aşağıdaki boşlukları örnekteki gibi tamamlayın diyor. Bakalım. Şimdi eynel kitap, eyne nerede demek. El kitap, kitap. Kitap nerede? El kitabu alet taviletu. Kitap masanın, sehpanın üzerinde. Eyne sunduk. Sandık nerede? Kutu nerede? Es sunduku sandık. Tahtes serir yatağın altında. Eyne seyyaretu, seyyare araba, otomobil. Araba nerede? Es seyyaretu araba emamel beyt. Emam önündeydi. Beytte ev, araba evin önünde. Eyne zabit, zabit subay. Bu subay demek. Ez zabitu. Burada bir tane lem olacak. Bu burada bir eksiklik var. Halfel mektebi. Halfe arkasında mektep. Mektep bizim okula mektep diyoruz. O da Türkçe'ye bu şekilde girmiş. Mektep tabi o manaya da geliyor. Aynı zamanda yazı yazılan yer. İşte dolayısıyla yazı masası. Subay yazı masasının arkasında. Eyne zürafatu. Zürafa nerede? Ez zürafatu fil hazire. Hazire park, bahçe, otlak, şeyin otlağın içinde, parkın içinde. Eyne tairu. Tair kuş. Tair de kuş, tair de kuş. Kuş nerede? Et tairu kuş fevka yukarısında, eşşecerete şecerede ağaç, kuş ağacın yukarısında. Diğer alıştırma. Aşağıdaki kelimeleri ilk harflerine göre gruplandırın. Burada sin harfiyle başlayan kelimeleri buraya yazacağız. Biz bunların altını çizip işte ona üzerlerine bir yazabiliriz. Onlar da şunlar. Ses içinde sin ile başlayan kelimeler semeke. Bu sin ile başlıyor. Serir bu balıktı. Serir sin ile başlıyor. Bu yatak. Başka selime, selm, silm. Bu da S ile başlıyor. Bu esenlik, sağlamlık. Suk, bu da sin ile başlıyor. Bu da çarşı demek. Bunların altını ise bir diyebiliriz. Sonra sad ile başlayanları bunların altını çizip bunu da iki yazabiliriz. Onlar hangileri? Sahnun bu sahan tabak. Saruh bu füze demek. Bu sad ile başlıyor. Sunduk bu da sandık, kutu demek. O da sad ile başlıyor. Suretun bu da resim. Suret o da sad ile başlıyor. Diğeri Z ile başlayanlar, bunların da buraya yazın diyor. Biz yazıyı pek ön plana almıyoruz. Onun için de burada Z ile başlayanların altını çizip de 3 yazabiliriz. Zehretun bu şey <clears throat> çiçek Z ile başlıyor. Başka zeytun, zeytin Z ile başlıyor. Zürafa bu da zürafa, zürafa Z ile başlıyor. Zurrun neydi? Rizun. O da zirrun. Ben rizun diye okuyunca şaşırdım. Zirrun o da düğme demek. O da Z ile başlıyor. Buradan geliyoruz 5. Üniteye. Onu da sonra yapalım inşallah.